Bir Firuzan'a döneyim, sonra bu konuda başka bir şey aklıma geldi, onu sorayım. Firuzan, şeyi nasıl, yani dünyada bu işin özel sağlık boyutu nasıl yönetiyorsunuz? Yani hem siz Türkiye'de boyutunda hem dünyada işte global tarafta burada yeni bir trend var. Ben şunu gözlemliyorum. Dışarıdaki, yurt dışındaki haberlere falan da takip ettiğimde, araştırmalara da takip ettiğimde mesela özellikle özel sağlık sigortalarında bu psikolojik destek, işte buna koçluk mu dersin, psikolojik destek mi dersin, sosyolojik destek mi dersin, bunun özel sağlık sigortalarında ciddi anlamda talep görmeye başladığını, hatta çoğu kişinin bunu bu teminatın içine eklenmesi gerektiğini ki icap ediyorsa bu salgın döneminde bunun birebir değil de uzaktan alalım şeklinde ve bunun da sigortanın içinde olması konusunda böyle ben haberleri ve araştırmaları okuyorum. Hatta daha yeni de okudum. Nedir burada bir trend ne?
Çok çok haklısınız Noyan Bey. Şimdi iki boyutu var söylediğiniz bir boyutu. Bir boyutu öncelikle sağlık sigortalarına, özel sağlık sigortalarına, içinde de tamamlayıcı sağlık sigortalarına yoğun bir ilgi var. Özellikle son yıllarda pandemiyle birlikte ivmelendiğini söyleyebiliriz. Tabii ki insanlar sağlık sistemine erişmek istiyorlar ama pandemi döneminde tabii ki hastaneye gitmek, özellikle Covid ile ilgili olmayan durumlarda da hastaneye gitmekten çekinmeye başladı insanlar. Dolayısıyla uzaktan erişimle ilgili beklentiler arttı. Bunun da iki boyutu var. Bunlardan bir tanesi sizin bahsettiğiniz gibi işin psikolojik boyutu. Bununla ilgili destek almak, kaygı gidermek üzerine birileriyle konuşma ihtiyacı hissediyor. Bizler poliçelerimize bu teminatlarımızı, bu destek hizmetlerini ekledik pandemi döneminde. Aynı şekilde doktora uzaktan sorabileceği, yazılı, görüntülü ya da telefonla sorabileceği hizmetlere ilişkin beklentiler çok arttı. Bunları da biz müşterilerimize sunmaya başladık AXA Sigorta olarak geçtiğimiz yıl ve ilginç bir şekilde trendinin de hızlı olarak yukarı doğru çıktığını görüyoruz.
Ama bunları ücretsiz sunuyorsunuz değil mi? Yani paketin içinde anlamında soruyorum.
Tabii ki bunları Tabii ki, tabii ki, tabii ki bunları ücretsiz sunuyoruz. Bunun şuna da faydası oluyor. Özellikle böyle dönemlerde evde bir sorunla karşılaşıldığında hastaneye gitmeden bir çözüm bulup o kaygıyı indirebilecek ya da evdeki imkanlarla o sorunu giderebilme imkanı sağlanabiliyorsa bu insanları mutlu ediyor. Bununla ilgili çok güzel teşekkür mektupları, postaları da, e-postaları da alıyoruz. Bu da bize demek ki doğru yönde olduğumuzu gösteriyor ve sizin de söylediğiniz gibi sadece Türkiye'de değil dünyada da bu teletıp, Giderek artan, odağa koyulan bir hizmet haline geldi.
Tabii.
Hem triyaj dediğimiz bir sorunu erken adımda doğru yönlendirmek hem de mümkünse hastaneye gitmeden daha ileri seviyeye gitmeden önleyebilmek anlamında da fayda sağlanabiliyor müşterilerimize.
Evet.